Durun. Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Rüstem kardeşim geldi bir yere yardıma gideceğiz. Çekeyim sizi de. Çekmeyeyim sizi. Arkadaşlar Rüstem kardeşim geldi. Bu Yeni Doğan'da bir kurban eti kesmiş ona yardım etmeye gideceğiz. Zaten Rüstem'i tanıyor herkes.
Abim hoş geldin.
İzlemişler mi video? İzlemişler mi videoyu?
He?
Video izlemişler mi?
He izle.
Ya iyi mi? Çok arayan var mı?
He arayanlar.
Çocukluk arkadaşım, bebek arkadaşım, herkes arıyor mu? Anaokul arkadaşım, herkes arar.
He. Allah razı olsun.
Şimdi ne yapacağız kardeş?
Abi burada var mı tanıdığın aile?
Var bir iki aile var. Gel iki beni bırakmayacaksınız geri. Alırım ona göre eti, eti şey yaparız.
Yok buradakileri varsa 5-6 tane aile buradakilerine vererek seni yormayak diyorum.
Ya.
Öbür o tarafa gitmeyek diyorum.
Ya geri beni bırakmayacaksınız mı?
Yo bırakırız sorun değil.
Buradan bırakırız abi her türlü bırak.
İki üç tane ayırırız la.
Tamam o zaman hadi şeye gidelim.
Ayırırız la bir iki tane ayırırız.
Önce buradakine verelim o zaman.
He. Önce orayı vererek burayı sonra hallederiz la.
Ha tamam hadi gidelim.
Tamam mı?
Nereye gidiyoruz?
Şey e,
Şimdi ne yaptınız? Ya, kurban eti mi yoksa bizim senin, senin dernek şey mi? Senin grubun mu? WhatsApp grubun mu?
bizim bir abimiz Nihat abimiz kesti.
Tamam. Evet. Tamam.
Rüstem dedi git dağıt dedi. Ben dedim Ayhan abim var dedim. Onunla beraber gider dağıtırız.
Dün 3 milyarlık ben yardım ettim. Videosu paylaşıyorum.
Nasıl?
3 milyarlık yardım ettim dün. Ama 100 kişi geldi başıma.
Allah razı olsun abi. Allah kabul etsin inşallah.
He. Şimdi kurban eti kestik gidip orada dağıtacağız. Benim benim onların giyimi ayakkabısı bile yok.
Aynen öyle.
Video izlersin.
Evet.
Tamam kardeş.
Allah razı olsun abi. Tamam.
Hadi bas kardeş yeni doğana.
Yeni Doğan'a nereden gideceğiz buradan?
Kıttun orayı biliyorsun. Şey Şelin orayı.
Şey yaz.
Nereden gidiyoruz?
E, ne mahallesiydi?
Dön bu şey sol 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 sol. Hemen yakın şurasına.
Ayhan abim ne mahallesiydi?
Ya git şuraya yeni doğan lan. Betteresi lan. Arkadaşlar bende videolar yükleniyor. Rüstem e, 2 milyar e, Amerika'dan bana para gelmiş adıma. İbansız.
Evet.
Ünü, Union diye bir bankacılık.
Evet.
Hollanda'dan, Amerika'dan.
Western Union.
Yakup'a sen nereden biliyorsun? Western Union mu ne? Yakup'a aman IBAN verme dedim kardeş.
Biz de yurt dışı çalışıyoruz abi.
10 bin tane mesaj gelmiş.
Evet.
Hepsi şey. Yani hepsi 250 lirası 100 milyon para yapar.
Evet abi.
Bir buçuk milyarlık gittim gıda aldım Gimat'tan. Bizim Ali var ya marketçi Ali.
Evet.
O da 15 tane peynir aldı ayıp söylemesi.
Allah razı olsun abi.
Gimat'taki toptancılar da beni tanıyor, seviyor.
Evet.
Onlar da bir milyarlık verdi mi yemek şey?
Evet.
Helvasından, peynirinden falan filan.
Allah razı olsun abi.
3 milyarlık gıda yardım yaptım.
Allah kabul etsin.
10 tane Türk aileye verdim. Ondan sonra birkaç aileye de para verdim. Bir de Suriyeliler geldi kadın ve çocuklar. Onlara da 20'şer lira dağıttım.
Evet.
Ne yapayım?
Allah razı olsun abi.
Ben sadece yok yok direkt karşıya ineceğim lan. Samsun'dan gidecek.
Bu kardeşim illa dedi bir Ayhan abinin yanına gideyim dedi.
He kümeş videoyu durduruyorum.
Evet.
Videoyu durdurak kardeş.
Aynen orada bak.
Buradan sol yap. Şurası Yeni Doğan işte. Babur Caddesi diyor. Şu yukarısı bizim Ankaragücü Derneği var. Yeni Doğan orası Altındağ Caddesi orası. İşte oradan Yeni Doğan'ın göbeğe geldik. Ha geldik. Allah Allah. Diye şey mi oldu bir şey nasıl düştü?
Abi
Ya.
sırtında 28 tane platin var değil mi?
Duracak mı alınacak mı? Sağdan ha. Oradan sola dön işte şu Yargı Altındağ Caddesi.
Burada bizim köyün derneği var abi. Kara Ömerliler Derneği. Hayman.
Haymana mı şey mi?
Hayman.
Bizim dernek de burada.
Şurada bizim akrabanın kahvesi var.
Bizim Ankara'ların derneği de burada.
Evet.
Hep yıkılmış la.
Evet. Hiçbir şey yok.
Çok büyük geç kardeş. Şimdi köprüde geç sağa yeni doğan şeyin o yeni doğan Oradan sağa gideceğiz sola gideceğiz. Sağ sola sola. Baştan Şuradan sağa gireceksin tamam mı? Bak bura benzinli. Yeni doğan göbek buralar. Bura BP olmuş. Bura Shell'di.
Buradan sağ. Zaten şurada yani.
Buradan sağa gir. Polis niye bekliyor? Sanki burada şeyim var. Torbam tutuluyor sanki. Kimse kalmamış ki. Şuradan şuraya dur. Bir şu arabayı şuraya sokabilir mi? Şuraya şuraya sok.
Kemal abi.
Ha buraya gir yavaş yavaş şurada girer misin kardeş? Şuraya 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 yukarı ha. Yukarı yukarı yukarı. Biz, biz geçen gün girdik biz bir şey yok mu? Ha yok girmem diyorsun arabanı çizme istiyorsan hiç.
O da dursun abi.
Tamam o zaman dursun. Dur burada. Selamun aleyküm. Apodayı geliyoruz. Çıkar aslında la.
Abi arabayı bir düzleyelim ya.
Çıkmaz mı?
Çıkar mı? Şey ya abi altı alçak bunun.
Yola dün biz Honda'yla girdik buraya. Sıfır Honda'yla girdik. Bak gel. Karlık yok değil mi arabada? Sol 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 sol. Ağaca çizme arabayı. Sol sol. Sol bir metre daha gel. Git git git. Merhaba abi. He he sen gel. Gökhan burada mı? He gıdayı verdin mi? Gıdayı verdin mi?
Maskeleriniz nerede? Hadi gidin satın da gelin. Selamünaleyküm abi.
İlk, ilk Apodayı ver.
Nasılsın? İyisin inşallah.
Apodayı ilk 500 milyonluk gıda gelecek. İlk sana versin ha bak. İlk buna geç lan bu adam bu adam durum kötü.
Yarın Allah nasip ederse gıdalarınız geliyor abi.
İlk buna ver ha. Şey şu kamera şey yap.
Kamerayı ben alayım Ayhan abi dur.
Şu Apodayı çekmeyeceksin ama o adam bizim eski Ankara işte abi de ayıp olur dedi o. Tamam. Şöyle şu teyzeye de verek. Şey abi de çekme. Apodayı çekme. Şş, İlk bu adama getir. 500 milyonluk. Ben diyorum bölelim dedim bölünmüyor. Sadece 500 milyonluk. İçinde A'dan Z'ye her şey ne olacak?
Bu daha sana versin. Sonra Gökhan.
Aynen.
Bak Ankara düştü kardeşim. Buradan koysan.
Her hafta bilirsin abi.
He diyor ilk bu iki o. Üçüncü de kime versin?
Kayıt çek reklam olsun.
Sait abime versin. Şu kadın var ya, ya çekici karı.
Yok lan.
O da ya da yazık.
Ben ne yapacağım? Bir, bir tane bir tane bir tane bacı var.
O kadın üç kere aldı. Şu kadına yok. Şu kadın üç kere aldı ona yok.
Bak bak. Herkes aldı burada. O kadın almadı. Ayhan.
Kamerayı durdurmayacağım ben evet tamam mı?
Tamam onu
Ha?
Durdurdum mu yoksa?
hallederiz abi.
Yok değil mi?
Bir tane bacı var ona vereceğiz.
Şu kadın üç kere aldı abi dinle.
Bak herkes aldı o almadı.
Abi dinle. Dün iki tane yardım aldı. Bir de golü getirdim. Şşş. Apo dayı şu kadın benden iki kere yardım aldı bir.
He.
Bir de, bir de gıda getirdim golü üç kere aldı.
Abi sen ikişer tane bak Ayhan. Böyle bir şey olduğu zaman ikişer tane niye veriyorsun kardeşim ya bir eve?
Yani şimdi doğru söylüyor.
O diyor bacım hasta, o diyor anam, anam fakir, o diyor karım fakir.
Ayıp bir şey yani şimdi iki tane alıyor. Bak o kadının yemek yapmaya yağısı yok yağısı.
O Necda'yı çağır Necda'yı. Git Ne- Necda'yı çağır gel.
Mecla'ya zaten gelecek yarın. Yarın Mecla'ya gidecek.
Şu teyze gelsin şu şu. Şu gelsin. Fazla çağırma fazla yok fazla.
Lan ne?
Dört beş aile.
Çağırma ya sen kimseyi çağırma.
Hani böldüm diyordun ya lan.
Böldük abi içeride poşet ayrı ayrı.
Fazla çağırmayın.
Çağır.
Sen ciğeri ye, ciğeri şu kadına versin aslında.
Kaç kişilik var orada?
Ver.
Sen ciğer yapan mı?
Et yok mu?
Ciğer. Getir kardeş bak. Et de vereceğim.
Et
Ciğeri sen yaparsan eski karılardansın.
Tamam.
Allah Allah.
Ya, yaparım.
Benim annem koydu vermem
Tamam hadi
Tamam
de annem de yapar.
Hüseyin.
tamam tamam.
Tamam mı ya?
Buldu da umuyor.
Et de var et ver.
Tamam ya tamam abi bırak adamın yakasını.
Tamam ver ciğeri sen yapama bu da ciğeri. Sen ciğer yapan mı?
Beyaz beyaz.
Fotoğraf çek.
Ciğer yapan mı ciğer?
O beyaz yer ya.
Bilmiyorum ki abi kara mı ciğer mi?
Beyaz beyaz.
Yapamazsın erkek işi değil bu ya.
Aynen.
Sen et ver bana.
La ş- bir dakika la bir dakika. Vermeyin oğlum kimseye bir şey ya.
Verme verme verme.
Verme verme kimseye.
Bir hayır bizim şimdi bir iki tane.
E bir gidin hele ya. Bir gidin hele şöyle bir gidin.
Et alayım et alıyorum ben.
Ya bir git ya. Ha kimseye bir şey vermeyin ya.
Tamam et ver ben ver.
Yeter ya bu kadar saldırganlık bu nedir ya?
Ben, ben bir şey yaptım yok.
Bir daha gelmeyiz. Vallahi başka eve gideriz. Tamam
Ben bir şey
Ya
ona bir verelim.
yaptım yok benim.
Ayhan. Kimseye bir şey verme ya.
Dört beş aile zaten. Beş bak sen bir, Gökhan iki, üç, dört.
Bir dakika la.
Beş aileye verek.
Tamam sen de
Kardeş bak sen iki, iki kişilik aldın.
Ben abimi aldım.
Adama var ya bak adama adam kadın var ya evinde.
Bir daha gelmeyeceğim zaten.
Abi.
Mecda almadı ya.
Onu çağırttırdım çağırttırdım. Geliyor.
Bak bir dakika Ayhan. Kapat şeyi bu- benim yanıma bir gel.
La abi dört beş aileye verek de gidelim. Tamam ver bir dakika bir.
Gel yanıma buraya.
Ver Ayhan abi ben kamerayı tutun ben tutayım.
Yok sen
Hepsini getir Ayhan.
Hepsini değil bir dakika sen boşuna taşıma. Bir şu iki aileye vererek şu iki kadın yazık.
Bir tane Ayhan şey ver, Necla'ya ver.
Aç kardeş. Şimdi bir dakika. Ciğeri diyorum yapan olur mu şu ciğeri?
O akciğer herhalde ya o.
He ya.
Yaparım ben de.
Kedilik o.
Tamam bu yapsın. Kedilere mi verin yapar mısınız?
İyi oğlum la.
Uğraşırım diyor musun? Şey yapar mı? Ver abla ya almıyor.
Ya o, o yapar diye diye Aldı.
Sen kaç aile kaç kişi? Ya.
Vallahi.
E ben burada kaçıncı dört kere yardım sen neredesin? Ben kadar ilk defa görüyorum.
Bana haber vermiyorlar işte benim.
Sana gelecek gelecek.
Etmeme de gidelim. Bana haber vermiyorlar.
Sana var ya. Neco.
He baba.
Gel buraya.
Tamam.
Sana 500 liralık.
Ama onu yazmadık, seni yazdık. Beş aileyi yazdık.
Tamam o 5 aileden bir tanesi bu.
Tamam o ablaya da getirin ben Ayhan abi.
Ya beni yapmadın mı?
Şu kadın çok garibanmış. Şunu da bir yazabilir miyim?
Kim? Sen mi abla?
Nevza adı Nevza.
Tamam.
Ee, onu yaz.
Hani bana da
Berkay bir fotoğraf.
Ama ya tam sen şunu bir yaz.
Gel abla yanıma.
Tamam bak bunu verdim bir çek.
Tamam hadi tamam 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 aldınız mı?
Şunu bir çek, şunu çek kapsaya.
Beni aldı mı beni?
Şu kadını bir yaz. Şunu da git.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Bunu, bunu bizim polis abiler bir grubu var o dağıtıyor.
Tamam.
Resim istiyor.
Tamam mı?
Şunu da bir çek.
Gel sen de ablam sen de.
Bir tane de Şerife'ye ver, oraya ver.
Gel.
Öbürlerini getir buraya da ben hallederim.
Tamam dur üç daireye vereyim.
Zaten iki kişilik biz.
Sen et aldın mı?
Ben almadım ciğer bu. Oraya geleceğim ben.
Dur. Tamam sana getiriyorum ben.
Hepsini indir buraya.
Sen şunu al.
Teyzeyi de çek.
Şunu da çek. Kaç etti şimdi? Tamam bir oldu.
Üç tane oldu, üç.
Yok o biri ciğer aldı. O kadın ciğer aldı. Et almadı daha o kadın.
Kim almadı?
He. Zaten bana da kalmadı.
Tek babam
Getir etleri buraya getir.
Sen büyüsün sen kendine ait.
Üçü ayrı. Şu üçü de. Dur bak şunları verdim. Bura kaç aldı? Dur bak şuna bir dursun üçü. Bir kapat kardeş. Kapat bir. Ya bir kadın var dört kere yardım aldı ya. Annem hasta, yok babam hasta. O zaman o burada olsa zalim de alırdı. Şimdi bir dakika. Bak bir, kadın aldı. İki, şu üç senin. Şu Gökhan'ın, şu da ablanın.
Gökhan'ın.
Tamam mı? Kaç etti?
Tamam beş.
Bir, iki, üç.
Bir tane de şu Kemal abiye de var. Bak simit.
Sait abi mi?
Kemal abi.
O yapabilir mi eti?
La yapmaz mı adam ya?
Melek mi?
Kim?
Kemal abi diyor, simitçi var ya.
Gel Berkay.
Ee.
Bozmuyordu.
Yok yok o
Kapıyı siz mi kilitliyorsunuz böyle?
Kardeş ben seni beş dakika sonra arayacağım.
amatörü şey ya bu. Amatörü yok.
Ya bizim anahtarcıyız niye gelip yaptırır?
Amatör bulamadık diyor abi her yer yok diyor ya.
Nasıl yok diyor.
Kaç tane dükkan gezdim amatör yok diyorlar.
Abi sigara yok mu baba?
Kapat. Ama Kemal abi çek oraya çekme de. Bak. Vallahi bir tane kaldı onda birini ben alacağım, birini de şey benim komşu geçecek. Ben sen her zaman gıdanasın, sen garibansın. Bu kadın 50 tane kediyle köpek besliyor bir de bu. Kendi karnı hariç. Yazık şunu yapar, ki bunu etini ye. Geri kalan da bu, inanın bu kediyle köpeğe daha çok oluyor, bu yemez bile.
Hey. Suyunu suya.
Allah razı olsun.
Hayvana, hayvanın sevgisi olan zarar gelmez.
Gel la şey. He.
Şeyi çeksin, Şerife'yi çek.
Çektim ablayı çektim.
Çekti. Abi bak dört bura.
Ya bu benim benim.
Tam ciğer de verdim beş. Bak beş.
Bebelerden birini de çeksek olur ama.
Altı, yedi aileye vermiş olduk değil mi?
Olur olur. Gel la gel gel Muhammed. Gel la gel.
Et yok ha.
Gel la gel. Şöyle içeri gel.
Gökhan'ın hakkını sen aman Apo da Gökhan'a şey yapma. Benim çocuk arkadaşım.
Ha Gökhan benim yeğenim ya.
Ya.
Benim abimin oğlu.
Nasıl?
Ahmet.
Öz.
Vallahi ya.
Aklı alem muhtarlı.
Şerefsiz ya.
Gel.
Değil mi?
Allah şuradan
Ahmet.
Nasıl? Senin soy ismi ne?
Şu benimle de bir resim çekin de.
Senin soy ismin ne? Türkoğlu mu?
Yani.
Kim Gökhan Türkoğlu?
Ha.
Ver kimliği inanmıyor, vallahi inanmıyor. Ya ben ne öz amcası ben ne bileyim.
Ne amcası ya?
Allah Allah.
Abi çekip ne yapıyorsunuz?
Ana Türkoğlu. Şimdi ya burada şimdi öyle bir şey ki kadın dört kere yardım alıyor.
YouTube'a mı paylaşıyorsunuz abi?
Ya kardeş tamam annen annen de fakir de ya
Yardımseverlik işte oğlum sen ne anlarsın? Bizim
Ya şu
şu adam da fakir.
mahalle sinyalci abi.
kadının hakkı yenir mi ya?
Yok yok.
Sinyalcidir.
O kadının hakkı yenir mi ya?
Amcaoğlu köpeğe.
Şöyle yani.
Şimdi abi şey ki
Bağırma ama köpeği darlı.
La iki tane bebesi var.
ben altı hektar abla bak 550 milyonluk yardım gelecek.
Çalışmıyorlar, etmiyorlar.
Altı tane gıda gelecek gene.
Bir sürü sıkıntı çekiyor.
Yok
Amcaoğlu
Allah'tan korkun
yok ben çok fazla
açsana köpeğe
Allah'ım şunun.
ben şey yapmak istemiyorum.
dallesin.
Ben de fazla şey yapmak istemiyorum. Yasak. Şey
Yemek yapacak yağısı yok la.
ee,
Ben ondan aldım vallahi o gün yağı apomdan aldım.
abla
Getiririz abla.
He kuzum.
Benim kız kardeşim la.
200 milyon para geldi.
Yusuf.
5'er litre yağ aldım 10 tane.
Sigara var mı baba? He kuzum.
Hani la şey et, etler de.
Bir de peynir aldım. 2 milyon da bana şey geldi.
Ahmet.
Gimat'taki adamlar verdi. Beni tanıyor ki.
Getir getir.
Ben de yani 200 milyonu 3 milyon malzeme aldım
Onun sahibi var la.
Kim Allah
zaten. Suriye'de burada para da. Biz aracıyız. Biz ikimiz aracıyız.
Allah sizden bir zengin çıkar Hadi bir baksana.
Biz aracıyız. Bak bu saatte uyumamız lazım. Bak size burada yardım yapıyoruz.
Niye amcaoğlu? Bırak bırak.
Kimin o?
Köpeği dallesene oğlum.
Ver la getir lan.
Ver lan. Adam sahibi varmış.
Emanet oğlum la.
Apam da zaman edin eti. Apamca.
Hadi gidelim abi.
Burada mısınız?
Ee, ben seni bir yerden
Ayhan abi. Hadi gidelim.
Ben Benekli hani internetten izlemiyor musun YouTube'da?
tanıyorum da abi. Yok.
Adam Ankara işi paçası yok diyor yani.
Şimdi Ayhan.
Yok da ben seni bir yerden tanıyorum da abi
Oradan işte.
La Ayhan sen git kardeş.
He.
Sen var ya kafanı takma.
Tamam baba.
Kaç dakika oldu?
Yok yani zaten o, onun hakkı yendi abi.
Tamam mı? Sen resimleri çektin.
Meydanın hakkı yendi. Ben de harbiden.
Evet.
Sen yedi aile yardım ettik ciğerle beraber.
Evet.
Tam garibanlara verdik. 5 milyonluk ilk yardım Apo dayı.
Tamam.
İkinci Gökhan. Üçüncü şu kadın olsun. Dört bu.
He he.
O kadına verme dört kere yardım ettim ona. Şimdi ara
Tamam abi sıkıntı yok.
Yeter o zaman yok ya.
hak geçiyor. Burada Suriyeliler aç. Yanına geldi yanıma. Gördün Suriyeliler gördün. En son Suriyeliler.
Ha Suriyeliler boş ver.
Önce bunlar Apo dayı Gökhan.
Onlar bu memleketin başına bela olmuşlar.
Bu abla o abla dört. Sonra Said abi beş tane oğlu cezaevindeymiş. Bak bir, iki, üç. Şu kadın dört, Said abi beş. En sonunda Suriyeliler.
Suriyeli, sen Suriyelileri diyorsun ya atlarında arabaları var
Sen var ya.
Ne?
bizim.
Nihat abi
Vallahi
E ben burada para verdim
selamünaleyküm.
Doğru söylüyor.
yemişlerden. Niye ben vermiyorum?
Niye veriyor?
ekmek kura çarpsın adam hem işçi hem arabası var.
Sen ne var ya şey.
Bir video çekeyim de abi.
İsmi, ne, ismi neydi senin?
Rüstem abi.
Rüstem. Seninle özel konuşmak
Vallahi hem adam işçi hem
Tamam. Bir
konuşmamız gerek.
Sigarayı hiç vermeyin yürüyün oğlum hadi.
saniye abi. Bir video alayım.
Beni burada uyarsana ablası.
Ayhan abi bir saniye.
E ben ne bileyim.
Bir saniye.
Ama o da iş yapma istiyorsun.
Yo yo.
Sadece kendi arkasına atacak.
Şey arka
İnternete yüklemiyor.
Yüzünü
abi.
İnternete
kapatıyor ya.
Yüzü, yüzümü gösterme.
yüklemiyor sağ. Yok internet atmayacak.
Selamünaleyküm. Ee, Nihat abi bugün göndermiş olduğun adak etlerini gönderdik.
Kurban etini kesene gönderdik. Adam adak yapmış.
Allah kabul etsin.
Abdullah abiye teşekkürleri var sağ olsun. Ablaya gönderdik, verdik.
Allah kabul etsin.
Ee, diğer e, ablalarımız falan çekmedik. Biraz çekindiler falan. Ee, hepsi aynı yerde hemen hemen.
Çekme, çek.
Aynı sokakta, aynı mahallede abi.
Paraları bana mı veriyorsun ya?
Biz verdik.
Sa- 10 lira sana vereyim, sigara alırsın. Ha şunu sen ekmek alırsın.
Ettik abi. Allah kabul etsin inşallah. Şimdi e, Mamak tarafında iki ailemiz var.
Apo şey değil mi o Suriyelinin Allah için söyle.
Onlara da vereceğiz inşallah abi. Sağ olasın, var olasın.
Atlarında arabalar yok mu?
Apo dayı orada geziyor ne bileyim kuru yemişçide yürüyemiyor.
La yok bana telefon, sana telefon numaramı verdim.
Gel bir sen Ayhan yanıma gelsene.
Şey, e,
O Suriyelilerin arabası yok mu kardeşim?
İzlemedi şey yapmadın ki ya. Sen numarayı bir çaldırsana.
Aha bak.
baba.
Neyse çaldırma dur orada.
Suriyelileri sor Ayhan'a.
Apo dayı.
Seninle ben özel konuşacağım. Sen yarın gelmeyeceksin mi?
Tamam. Geleceğim inşallah abi.
Bir kişiye 500 lira yardım edecek bak. Bir kişiye 500 liralık gıda yardımı bölemiyormuşuz.
Her hafta.
Bölme yokmuş. Her hafta bir kişiye 500 liralık. Bölemiyorum diyor adam. Yani onu 5 ayla bölemiyoruz. İlk sana verecek bak ilk.
Biz onu şey yaparız. Hallederiz. Gel sen gel buraya.
Tamam.
Bir iki aile, üç aileye,
Bölme bölme.
Gelirse Ayhan abiyle geliriz
dört aileye böleriz.
Bölme.
yine.
5 aileye verek. Bir, bir aileye verek.
Bölmeyeceksin abi.
Bölünmüyormuş. Yasak.
40 günde bir zaten size tekrardan gıda gelecek. 40 günde bir.
Tamam.
Yani her hafta bir kişiye. Sana geldi ya haftaya Gökhan'a.
Aynen.
Sonra üçüncü bu kadın. Dördüncü şu kadın.
Yarın sana gelirse Abdullah dayı
Ciğerine kadın.
He.
40 gün sonra bir daha gelecek sana.
Beşinci Sait abi. Öyle. O da var.
Tamam anladım.
Bir kadın daha var galiba.
Onları ayarlamaya çalışın.
O da şeker hastası.
Hallederiz abi.
Kocası karı koca.
Sıkıntı yok.
O da gariban.
Hallederiz.
Ha şey
Ya şu kadın biraz uyanık. O dört kere aldı. O artık bitti onun pili.
Evet.
Şimdi abi yok.
Meral ablayı.
Meral abla mı?
Dört kere verdim. Dört kere adam alırsa bu kadın bir kere aldı.
Ya.
Bunda 50 tane kedisi köpeği var.
Kotası dolmuş.
Evet.
E, Suriyelilere çok verdim.
Vallahi bak.
Suriyelilerin arabası varmış. Gördün mü? Suriyelilere yardım etti bana.
Yemin ediyorum aynı kandırlıkları var.
Bana Suriyeli deme la. Elim ayağım tutuyor şuna bak. Gıcık oluyorum la.
Oğlan benim.
La kardeş Türk adam Türk. Benim 40 yıllık arkadaşımın
Şerefsizim ya.
Doğru haklı.
öz amcası çekti.
Yani şimdi var ya bak bir tane gariban.
Gökhan'ın öz amcası. Gökhan'ın değil misin?
Evet.
Şurada bir tane garibanımız var ya.
Geçen konuştuğumuz gibi.
Mustafa Vural'ın yanında gezen üçüncü kişi.
Yemin ediyorum evinde tencere kaynasın hacı.
Ha.
Koşturuyor da onu vermiyorlarmış Suriyeli.
Valla.
Sen var ya bu alemimizin en insanı.
Onun öz amcası. Gökhan burada işte.
Tamam biliyorum abi.
Sincan'daydı. Ben oranın
Geçen konuştuk.
He.
adamı. Benim çocuk arkadaşım.
Geri geliyorsun bulamıyor.
Ankaragücü.
Yani.
İki yıldır baloncu bu organizasyoncu kardeş. İki yıldır düğün dernek olmayınca Gökhan buraya geri gelmiş. 40 yıl arkadaşım.
La evinden barkından eşinden ayrıldı ya. Benim yanımda kalıyor ya.
Ne diyorsun ya?
Ee doğru.
Şerefsizim ya.
Ya benim 40 yıl arkadaşım kardeş. İşte bu kader. Abi yarın kimin ne olacağı belli olmaz. Yarın biz kötü olacak belki o bize yardım edecek.
Tabi tabi.
Düşmez kalkmaz Allah.
Utanacak bir şey yok ama bunların da bir şeyi var.
Doğru söylüyorsun oğlum.
Yani bunların da bir geçmişi var Kapoday'ın falan. Bu yeni doğan eskinin gayrimeşrularından.
Tabi canım.
Gökhan sen 40 yıllık Ankara düştü. Tribüne sözü geçen adam. İşte kardeş iki yıl virüs adamın anasını ağlattı bu virüs mahvetti. E ben de şimdi durumum güzel servisim var. Yarın ben, aha ben de işsizim mesela. Benim arabam da var ama işsizim. Yani benim ne olacağım belli mi? Şu kadın 50 tane kedi köpeğe bakıyor. Tek başına yaşıyor. Oğluyla yaşıyor. Evini su basmış. Kardeşi orada, kardeşi de gömlekli.
Ee, aşağıyı bastı ya.
Bir de bari bebek elbisesi, çocuk elbisesi, terlik ayakkabı, bir yaşlı elbisesi lazım.
Bak ha ye yok ha olsa var ya sal- saldırırdı diş.
Eski.
Alırız, getiririz.
Onu Suriyelilere vereceğiz eskileri.
Getiririz. Sıkıntı yok.
Şimdi var ya ayağınla
E, büyük elbiseleri bunlara vereceğiz.
Babasının
Bir eksiğimiz ne biliyor musun Kemal abi?
Niye? Ona yağ da vermedik biz.
Kardeş o hem yardım almadı, et de almadı, bir şey de almadı.
Biz onu niye unuttuk biz?
Tamam işte abi her hafta getiririz onu da getiririz.
Biz onu niye unuttuk?
Senin yüzünden.
Veririz abi sıkıntı yok.
Buraya yamyamları sen bana var ya telefon edeceksin.
Bir daha biz sana şey yapalım. Sen numarayı numarayı şey yap.
Ben insanları var ya çağıracağım buraya tek tek. Şuna ver, şuna ver.
Kemal amca kim?
Şu... Simitçi Kemal abi ya.
Ya hayır.
Zaten onun sayesinde alıyormuş. Ben onu şurada simit alayım diye durdum. Buraya bir girdim, baktım Gökhan, aa, Apo dayı derken seninle tanıştık.
Evet.
Onun, onun, onun sayesinde siz alıyorsunuz yardımları.
He he.
Günah ya.
Tabii o adama günah doğru. Sabah köründe kalkıyor simit satıyor.
Var mı Kemal abi numarası abi?
Yok Kemal abi garip ya.
Yok geçen konuştuk ya, he, gö- konuştuk abi.
Simitçi la. Ha konuştunuz mu? Sen evde konuşacağım.
Tamam abi.
Şu numarayı sen şöyle oranı bir şey yap şöyle bir.
Kim la?
Sen numaranı bir söyle. Dur video çekeyim.
La ya, verdim ya o gün.
Bir daha yaz. O video çekiyor muyum?
Verdi verdi.
0534
Fazla söyle dur bir dakika. Bağırma. Şöyle şuraya yaz.
Bu da deli biliyor musun? Deli ayağın ha.
Kamera da çıkmasın. Ararlar sabah seni uyutmazlar.
400
Şurayı biraz çek de e, bir sürü numarayı bir yazak lan. Adam rahatsız olmasın.
Ayhan abi gel bir fotoğraf çekeyim seninle.
He, teyzeyle bizi çek, bizi şuradan çek.
Mesela bizi çek. Şuraya gel yanıma gel abi.
Ha gel. Teyze de çıksın mı?
Yok gel yanıma.
Tamam Allah.
Yok abi sen. Maskeyi çıkart. Ayhan abinin yanında.
Çık kapıları başkalarına.
Ayhan'ın poz verişine
Al abi.
Tamam he.
bak hele.
Biz aracıyız abla ya.
Gel
Biz acız.
Kardeş sen yazsana ben beceremedim ya.
Allah razı olsun oğlum. Allah işinizi rast getirsin.
0534
Dur abi. 476.
Yok hayır hayır yanlış.
Dur abi.
0534 ben yanlış yaptım.
He.
0534 473 43 49.
Tamam.
Gidek mi abi?
Dün kayısı ya geçen.
Şurada kamera çekiyor mu ya? Numarayı göremiyorum.
Ee,
Arayamam ben buraya. Ben buraya kamera çek geliyor mu? Arayamam.
Tamam Şerife çık. Çık eve.
tamam.
Gel hele bir gel. Şey ismin neydi?
Rüstem abi.
İsmim gel.
Şöyle çekek. Ne arıyorsunuz orada lan? Sağ ol kardeşim Allah razı olsun. Arkadaşlar işte Banka Asya Ligi.
Düşüyoruz.
Arkadaşlar yardımımızı yaptık. O kimdi o abinin adı?
Nihat abi.
Nihat abimizin kurbanı varmış. Aklıma benim bura geldi. İki kere, üç kere, dört kere geldim yaptım. Gene yardımımızı yaptık. İneyim ben yok mi? Kardeş geri gel arabaya arabaya vurun da.
Olmayız herhalde abi.
Sen dönemen gibi la. Ne yapacağım biliyor musun? Sol yapıp geri şu arabanın götünü şuraya ver bence.
Geri geri ineriz ya.
Bu deli mi? Sen burayı... Lan niye te, arabayı tarlaya mahalleye sokuyorsun? Sen niye ben dediğimi yapmıyorsun?
Senin dediğini yapalım ben.
Allah kabul etsin arkadaşlar. Abimizin kurbanıymış. Ben bir bakayım şu ben, ben sevmiyorum. Ben şimdi arabayı biz getirdik amını vurun vurun bende şans yok. Gel dümdüz gel. Çevirme taş var. Gel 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 gel. İleri geç. Arabanın burnunu oraya ver. Arabanın burnunu oraya ver iyice. Git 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 git. Git git git. Tamam Apo dayı. Şimdi gel. Yavaş gel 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 gel. Gel. Direksiyonu düz gel. Gel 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 gel. Son tam sol yap ha. Tam sollu gel. Serbest gel. Gel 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 gel. Dur hop. Gel az daha gel. Yavaş gel. Ho. Dur bir. Tam sollu gel. Hızlı gelme. Oğlum sen nasıl arabasın beni korkutuyorsun lan. Evin duman gidecek.
Tamam abi gel.
Kurtardı mı? La emanet araba kardeş sevmiyor. Ya hep deli hiç akıllı yok ya. Gökhan'a söyle dün de yardım ettik. Bugün de geldik dört göstere geldim.
Dayı Allah'a emanet ol.
Tamam biz gene geliriz. Tamam bas kardeş. Fuat abi miydi?
Kim? Nihat abi.
Nihat abinin arkadaşlar Allah kabul etsin. Soldan gitti arabayı niye çiziyorsun kardeş lan? Allah kabul etsin arkadaşlar. Adak mı neydi bu?
Adak abi.
Sağ sağ. Şulatom ara. Tahta kapının karşısındayız. Bu yeni doğan ne olmuş? Sen buraya geliyorsun değil mi eski yerine? Eski halini buraya biliyorum.
Abi abi.
Şş, buraya gündüz polis giremiyordu biliyor musunuz değil mi beyler? Ya Konya'dılar. Ben Ankara'da mı Konya'da mı şimdi?
Ankaralıyız abi.
Ankara abi.
E niye Konya Monya benim kafamı karıştırdınız ya?
Konya'da okuyordum.
Ha Konya'da okuyordun sen.
Hı hı.
Git bir şey olmaz lan biz futbolcuyuz oğlum hep deli la.
Köpeği ezeceğim diye korktum abi ya.
Arkadaşlar benzinliği bile yakmışlar görüyor musunuz? Bura benzinliğin yanı. Buraya gündüz burada polis giremiyordu insan değil.
Evet.
Ben bir kere takım elbise girdim buraya girdim. Dayağı yiyince e, takım elbiseyi bıraktım o günden. O gün bugün de takım elbise giymiyorum. O zamanlar modaydı ya Miroğlu.
Evet.
Mafya ayağına az daha... La yürü onlar gider la. Allah Allah. Sen bu senin mi bu sopa?
Benim abi ben onunla yürüyorum.
Sen sen sopa şey kaç neydi? Kaza geçirdin.
Hı hı.
Okuldan düştün.
Balkon, evin balkonundan düştüm altıncı kat.
Altıncı kattan. Yurdun.
Hı hı.
Kaldığın yurdun.
Evde kalıyordum kaldığım evde.
Tamam.
Balkondan düştüm belim kırıldı.
Abo kaçıncı kat?
Altıncı kat.
Ne diyor ölmedin.
Yok.
Allah'ım ya Rabbim ya. Altıncı katta.
Kedilere meydan okuyor abi.
Google canlı ya.
Vallahi geçmiş olsun kardeşim Allah yardım etsin. Platinler alınacak mı?
Eyvallah abi. Yok kalacak onlar artık.
Ya neyse buna şükür.
Öyle abi.
Vallahi yaşamak da iyi bir şey ama sen tabii seninle bitiyor kardeş. Kendini işte böyle e, bir spora, bir okula, bir işe, bir, bir böyle yardıma verirsen hayattan zevk alırsın.
Abi abi.
Biz olsak amına koyayım intihar eder e, bir şey madde içeriz.
Aynen öyle abi.
Neydi? <laughs>
Tekerlekli sandalyedeydim kaç ay.
Ne?
He.
İyi iyi buna şükür buna şükür. Buna şükür.
Sağ sol nereden gideyim abi?
Nereden gideceğiz? Soldan kardeş Gülveren'den Nasyon'a çıkacağız. Beni bırakacağınız.
Tamam.
O bir dediğin aileler kim abi?
Öbürü bizim bir komşu var.
Ya benim kolum
Bir de birini de şey yapacağız.
Tamam. Tamam abi.
Tamam mı? Allah kabul etsin kapatacağım.
Kapat.
Arkadaşlar bir abimizin kurbanını bakın işte benim mesela ben bir yardım işi dedim. Rüstem'le tanıştık. Rüstem'le beraber getirdik bir yardımımızı dağıttık. Ben gene geldim gene geldim. Adam e, bir abimiz kurban kesti. Hemen aklına ben gelmişim. Ben de hemen evden çıktım. Çayımı yemeğimi yedim. Ben normalde hafta içi ben hayatta evden çıkmam. Hayatta içmem. Ehliyeti kaptırıyorum diye. Benim prensiplerim var. İçkiyi ve gezmeyi bıraktım.
Soldan mı?
Arkadaş geldik. Kurbanımızı dağıttık. Allah kabul etsin inşallah.
Sağdan mı?
Allah'a emanet olun.
Sağdan mı? Sağa.